Kitlen bayağı sahibiyken hisleri. Ben her yıl onca parça anca kalça kalca kaldı. Marjinal çakallar anca karlı olanı yaptılar çakalca. Sana da amcan alacak.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Alim, yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda daha önce de Titanium'da hiç görmediğiniz bir şey göstereceğim. Bir şey oynayacağız arkadaşlar. Titanium'da Lucky Block. Yapan arkadaşımız Efsane Kral 48'di galiba. Hatta oyunda mı? Çıkmış Efsane Kral 48, ismi neydi ya arkadaşın? Salih'ti değil mi?
Salih.
Aynen.
Aynen Salih. Salih'e buradan teşekkürler. Salih Elmas Dayı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Elmas Dayılar. Elmas Dayılarla kanalda video çekiyoruz ama Salih'in internet problemi olduğu için onunla çekemedik bu videoyu. Ona da sorduk hani senlik bir sıkıntı var mı? Yok dedi. Sağ olsun o da böyle bir şey hazırladı bize. Lucky Block hazırladı. Yanımızda da ünlü YouTuber Cemil 16 ve onun da yancısı Burak var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Ben de YouTuber'ım yalnız.
Senin kanalın mı var?
Tabii ki de.
Kaç abone?
22.
Neyse arkadaşlar bunu dinlemeyin, bu 22. Sen kaç abonesin?
71 oldum galiba.
Sizin aranızdaki fark 40 abone mi yani?
Daha 3 haftalık kanal.
40-50 abone mi?
Aynen.
İşte ben de 8-10 kalacağız. Neyse. Arkadaşlar açıklama kısmında da Burak ve Cemil'in de kanalı var. Onun kanallarına da gidip bakabilirsiniz. Cemil de böyle claim blame basıyor. Burak da öyle takılıyor işte. Lucky Block, Lucky Block oynayacak şimdi. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bayağı eğlenceli olduğunu düşünüyorum. İşlerinde ne var tam bilmiyorum. Yani az çok biliyorum ama kimde ne var onu bilmiyorum. Ben de sizlerle beraber göreceğim. Bu tarz videoları devamını isterseniz de ne üzülüyorsun lan? Chat'e üzgün şey yaptı. Bu tarz videoların devamını gelmesi için de arkadaşlar like atmayı unutmayın. Lucky Block'u seri haline getireceğim ve sizlerden özellikle de elmas dayılardan arkadaşlar almayı düşünüyorum ama bir like'larda yani şöyle 400-500 like gelirse bunu seri haline getirip daha da böyle sağlam şeylerle ilerleyeceğiz. Şimdi oyunun mantığı şu arkadaşlar. Lucky Block gördüğünüz gibi işlerinden isim etiketi çıkacak. Her isim etiketine ceza veya ödül olacak. Onu da yazan şeyi yapacağız. Yapmak zorundayız. Mecburuz. Yapmazsanız cezası ne olsun Cemil?
Kırbaç.
Bilerek mute yeme chat'te.
Hayır bilerek. Ha, tamam olur. Yapmayan bilerek mute edecek chatte, tamam mı?
Tamam.
Üstüne de bana bir yem verecek. Neyse arkadaşlar hadi yavaştan başlayalım. Şimdi kıracaksınız. Kendiniz okuduktan sonra bana da atın sırayla sırayla atın ama. İlk Cemil'den alayım, sağ tarafımda o var. Öyle arkadaşlar da görsün yani. Şimdi şöyle kıralım.
Tamam.
Kırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Lucky Block şurada kalsın. Bana dayıya 25K çıktı. Kendim oha. Dayıya 25K. 25K kârdayız arkadaşlar. Kendime bir şey atamayacağım için 25K kârdayım. Evet Cemil. At bakalım Cemil'e ne çıktı. Cemil biraz sessiz böyle üzgün gibi.
Beleş.
Ulan Cemil.
<chuckles>
Dayıdan 30K al. Al. Money pay Cemil. Cemil 16. Cemil fake'ini açmışlar. Cemil Reis diye. 30.
Ya önceki hesabımda da açıyorlardı.
3K atsam olur mu? Anlaşalım mı?
<laughs> Hemen de evet diyor.
Olur olur.
Hemen de evet diyor. Yetkinin gitmemesi için. Cemil'e 30K'sını attık arkadaşlar. Burak'ta bakalım ne varmış.
Zarardasın bu arada.
Oğlum yapmayın. İstediğin kişiden 20 kal. Tamam Cemil senden 20 kalmak istiyormuş Burak.
Yo.
Cemil hadi.
<chuckles>
Cemil hadi 20 k istiyor çocuk.
Benden misin?
Hayır.
At bir 20 kalsın, hadi devam edelim. Hadi ikinci tur. Evet arkadaşlar ikinci tur.
Ben ondan sonra alırım.
Attım.
<laughs> Benden mi istiyorsun lan?
Aynen.
Attım attım.
Money pie. Oğlum benden istiyor adam, dur. Al lan. Bunu yazdım bir kenara. Arkadaşlar bu arada bu çocuk benim Discord'umda en üst yetkili.
Adam.
En üst yetkililerden. Bu arkadaş da yeni yetkililerden. Haberiniz olsun. Az sonra videodan sonra bunların yetkisi gidecek yani. Bunlar da biliyor. Neyse. Şunları şöyle ben gideyim atayım. Aynen şöyle arkaya atayım. İlk turdan kaç k zarar? 50k zarara girdik. Bunu kim hazırladı lan?
<chuckles>
Neyse. İkinci tura geçelim beyler. Kırın ikinci turu. Bakalım ne gelecek Lucky Block'ta. İstediğin kişiyle yer değiş. Bu arkadaşlar şöyle bir şey. Ben mesela diyelim ki Burak'ın yerine geçmek istiyorum. Burak, ben şurada devam edeceğim. Burak burada devam edecek. Bu böyle bir şey. Tamam bunu ben bir düşüneceğim kimlere değişeceğim. Cemil. Cemil yine para isteyecek gibi.
Maalesef.
Ha, boş. Boş arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Cemil artık şanssız mı diyeyim? Şanslı da olabilir. Belki ceza gelecekti. Burak sende ne var?
Ben anlamadım.
Sen anlamadın, hemen açıklayalım. Bir altın elma. Benden bir altın elma kazandın. Arkadaş full zarar ya.
Oh.
Al.
Eyvallah.
Al. Git ye. Al. Git ye şurada. <laughs> Bayağı zarar değil. Şimdi geldik benim şeyime. İstediğin kişiyle yer değiş. Burak'ın ki şimdi Burak 2'dir şanslı çıkıyor bak. Burak şanslı çıkıyor. Demek ki ileride Burak şanssızlaşabilir. Böyle bir şey düşünüyorum. Cemil daha şanssız başladı sanki. Boş falan çıktı. Cemil'inki bence bir tık daha iyi gelecek. O yüzden ben Cemil'in buraya geçiyorum. Hadi Cemil. Hadi abi geç oraya. Heh. Hazır mıyız beyler?
Tamamdır.
Hazırız.
200 IQ yazdın. Chat'e gördüm. Bunları sesli söyle ki arkadaşlar da fark etsin. Tamam mı?
Tamam.
Zıbap uj diyoruz. Hadi kıralım o zaman. <laughs> Bakalım ne geldi. İzleyenlere 50K'lık çekiliş yap. Tamam onu yaparım. O 50K bana koymaz. İzleyenlere para vermek bana koymaz ama bu adamlara para vermek bana koyar. Cemil at. Cemil üzüldü. Ne çıktı Cemil? Boş çıkmış. <laughs> Cemil'e yine boş çıkmış.
Boş.
Dur şunları hatta şöyle bir daha atayım. Cemil'e boş çıkmış. Şunu da atalım. Şunu da atalım. Tamam.
Alim abi haklıymışsın bu arada.
Hı. At bakayım ne çıktı. Diğer iki kişiye item at. Hadi. İstediğin bir itemin minimum değeri 2K olacak şekilde item atacaksın. Yani taş maş atamazsın.
Attım.
Ben şunu alayım da bunda pahalıdır bu. Oo koruma 4. Tamam 5K. Cemil'e de at. Cemil'e de attın mı? Cemil'e at bakayım.
Ona attım, kılıç attım.
At bakayım ne özellikle atmış. Keskinlik 4. Oğlum bir tane de kırılmazlıklı falan at lan. Fakir. Neyse.
Atayım.
Neyse sağ olasın. Devam edelim turumuza. Kaçıncı turdayız biz?
1, 2, 3,
3. 4'üncüye geç.
Dördüncüyüz.
4'e geçiyoruz. Aynen 4. tura geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar 50K'lık çekiliş yaptı, gelmişti bana. Onu da hemen bir şifre vereyim. Şifre Cemil olsun arkadaşlar. Şifre Cemil. Yoruma Cemil yazıp oyun isminizi yazıp. <laughs> Burak ne yapıyorsun Burak? Burak <laughs> para kazanamayacağız videodan Burak. Böyle şeyler cinsel içerikli şeyler şeye giriyor bak. Para kazanamıyorsun o videolarda yap. <laughs>
Özür dilerim.
Öğren bunu.
Yanına da oyun isminizi yazın arkadaşlar. 50K bir kişiye atalım. 4 müydü? Aynen. Git oğlum git. Bunlar da ben kazanmayayım diye 3 kuruş para kazanıyoruz ona gözlükler. Dördüncü şeye geçelim. Seviye mi? Neydi lan bunun adı? Etap etap. Dördüncü etaba geçelim.
Evet, tamam.
Kırdım abi.
Üf.
Eyvah.
İstediğim bir kişiye dilen çıktı. Neyse onu dileneceğiz. At bakayım Cemil, sende ne çıktı? Ha bunu kim yaptı ya? Bir stack diye al. Al. Ben zaten alıştım oyun. Al. Oyunlarda para saçmaya alıştım. Dediğim gibi arkadaşlar like atın. 400-500 like gelirse bunun devamını daha sağlam bir şekilde, daha sağlam bir build'de daha fazla kişiyle belki çekeriz. 400-500 like isteğim o. Yani bu videonun şeyin özel, konseptin özel. Oğlum P4 set parası kazandın.
<chuckles>
Bu şey ama değil mi? Tag ikili falan P4 setlerden.
Yo.
Ha, bu tabii canı yarım falandır. Dur. Money, Pay, Deji, Movie. 10K falan yapıyor zaten bir canı yarım falan P4 set.
Yo, öyle yapmıyor.
Böyle mi yapıyor?
Ya
Aynen.
Neyse.
Claim bitiyor.
Ne ha, claim bitiyor.
Harbi.
Neyse bu videodan sonra hemen de claim basma videosu. Hemen Cemil'in kanalında. Bana ne çıktı, istediğim bir kişiye dilen. Şimdi ben arkadaşlar bir kişiye dileneceğim. O da bana gönlünden ne koparsa para atacak. Dilenirken de biraz dilenci gibi dileneceğiz. Abi. Allah rızası için bir sadaka be. Vallahi bak. Claim'de çocuklar aç. Yemin ediyorum sana bak. Havuç yiyoruz.
Bir dakika, bir dakika kardeşim.
Havuç yiyoruz abi. Bak iki tane dur ben alayım. Abi bırak Allah aşkına, o iki tane sayılıydı zaten. Hadi güzel abim be. Daha uzun yola gideceğim ben.
Yeter mi?
Kaç para lan? Aha 100K. 100K.
A, 100K atmışım, 10K atacaktım.
Za.
<chuckles> Aldı bütün kârı.
Benim bütün zarar, benim bütün zarar çıktı ki. Benim bütün zarar çıktı.
Harbi. Cemil battık.
Dilenmemin gücü. Allah yardım etti. Son etap arkadaşlar. Siz sonunda ne olacağını bilmiyorsunuz bu arada. Son etaptayız. Haberiniz olsun. Kır. Son etaptayız. Dur şunları ben şöyle bir atayım. Son etaptayız.
Kırdık biz yalnız.
Tam sıkıntı yok.
Attım bakmadan.
İstediğin kişiden item al çıktı bana.
Hayda.
En son itemimi alacağım. Cemil'e bakalım ne çıktı. Cemil biraz üzgün gibi. Cemil sanki bir 500 kağıt tarzı bir şey çıktı. Şarkı söyle.
Hayır.
Cemil'in yemin ediyorum bak en sağlam adama geldi şarkı söyle. Dur sen köşede dur, söyleteceğiz sana. Burak'ta ne çıktı? Burak'a gelse bu kadar eğlenceli olmazdı arkadaşlar. Burak'a boş çıkmış zaten, herkese çıktı. Burak'a da çıktı. Cemil bir şarkı alalım senden F1. Hadi hemen.
Söyleyeyim.
Söyle bir şey, hadi hadi hızlı hızlı. Hadi.
Üzerimde. O sen olsan bari, sen olsan bari yo, sen olsan bari.
Oyna oyna.
O sen olsan bari, hazırım diyorum dünden.
Tamam, sus sus.
Düş. <chuckles>
Son videonun altına bu şarkıcılığınla ilgili yorumlar gelecek, biliyorsun değil mi? He?
A, bunu hiç düşünmemiştim.
Ben şimdi senin son videonu yorumlara sabitleyeceğim ve herkes onun altına gidip senin şarkıcılığın hakkında yorum yapacak.
<chuckles>
Bunu düşünmedin değil mi? Arkadaşlar yorumlara Cemil'in son videosunu sabitleyeceğim.
Hayır.
Altına gidin, bu videoyu hatırlatın ona, biraz utansın. Biraz onun şarkıcılığı hakkında bir şeyler yazın. Gitmişken de bir like atarsınız. Şimdi arkadaşlar son etaba geldik. Karşımızda 6 tane blok var. Lucky block var. Herkes bir tane lucky block seçecek. Kırmayacak. Herkes bir tane lucky block seçecek. Onun içinden de bir tane değerli item çıkıyormuş. Ben içinden çıkan değerli item bilmiyorum ama bana söylenen şu: 500K'dan fazla girecekmiş bana. Onu söyleyeyim.
Üf.
O yüzden lütfen içi boş olanı seçin. Bir tanesi dolu sadece. İçi boş olanı seçin. Beni üzmeyin. Beni yormayın. Başlayın. Yani istediğinizi seçin.
Tamam.
İlk bu arada onun üstüne çıkan kazanır.
Hadi canım, hadi canım.
Üstüne çıkmanız gerekiyor.
Bir dakika seçiyorum.
Bir hakkınız var. Üstüne çıktığınız anda biter. Başladı şu an. Cemil çıktı. Burak çıktı.
Hadi böyle olsun.
Abi çok kararsızım. Zaten benim şu an çok düşünmemin bir anlamı yok. İki tane adam seçmiş yani. Ben doğru şeyi seçmesem bile itemin bana kalacak. O çıkan item bana kalacak ama bu adamlar doğru seçtiyse yapacak bir şey yok. Ben şunu seçiyorum ya. Ben şunu seçiyorum. Şimdi olacağı söyleyeyim arkadaşlar. Herkes biraz kenara kaçılsın. Ben yavaş yavaş kıracağım. Herkes çekilsin. Üstüne item gelmesin. İlk Cemil'in kırıyoruz. Cemil, sence kutunda ne var? Var mı? Şey var mısın yok musun gibi oldu.
Devam devam.
Aç. Var mı sence içinde bir şey?
Bence var.
Sence ne var içinde? Hadi bakalım.
Hımm. Değerli bir şey var ya.
Sence bir Guardian Spawner çıkar mı içinden?
O kadar bizim şansımız yok.
O zaman kırıyoruz ve dararırıt.
Baş.
Aa, <laughs> biliyordum böyle olacağını. Burak. Ne ayak? He? Şş, ne ayak?
Bilmem.
Ne var? Büyük hissediyor musun?
Yo.
Açıyorum.
Ben şanssızım zaten Cemil gibi.
Ben büyük baş hissediyorum.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Devam.
Şey gibi, Survivor gibi. Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç artık lan.
<laughs>
<chuckles>
Al. Al.
Ah be.
Hı? İşte şimdi bende çıkacak. Ayarlı oğlum.
Kazandım onu.
Ayarlı oğlum hepsi. <laughs> Adam gitti lan.
Aç aç.
<laughs> Adam ırmağa uçtu.
<chuckles>
Kırıyorum.
Kır.
Kırıyorum.
Kır.
İyice acına döndüm ya.
Kır.
Bir siyah tişörtüm eksik skinimde. Neyse.
Dayı ileriden aç, ileriden aç ki daha şey olsun, çıkacak mı çıkmayacak.
Bu arada bana çıkacağını biliyorsun değil mi? Ben zaten bu kadar değerli bir item size vermeyeceğim, al.
Al. <chuckles>
Oha! <chuckles> Nasıl tutturduk ya?
Sonuç olarak yine ben kazandım yani. Size atmadığıma göre ben kazandım. Şimdi şunu kıralım. Hatta siz söyleyin hangisini kıralım. Hani ilk önce hangisini kıralım? En son hangisini bırakalım?
Lan.
Cemil hangisini kırayım Cemil?
Bence şunu kıralım, simetrik olsun.
Kır bakayım Cemil ne çıkacak? Bunu sen kır, diğerini de Burak kırsın. Aha!
Çat.
Aha.
Ulan Cemil bunu seçseydin ya o zaman içine doğduysa. Ha, simetrik olsun diye dedim.
Aynen.
Şimdi bakalım şuydu galiba. Ne çıkacak? Mavi gökyüzü.
Üf.
Seçseniz mavi gökyüzünüz olacaktı.
<chuckles>
Cemil intihar etti. Burak sen de yalnız bırakma. Bence sen de intihar et. Mavi gökyüzü bu devirde 700-800K diye biliyorum. Hatta ben de intihar et. Gerçi zaten bana kaldı. Şu chest'imdeki mavi gökyüzler bana kaldı. Güzeldi. Şunları da kırayım hatta, bir şey var mı? Bunda bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Yani bence güzeldi arkadaşlar.
Hadi be.
Ne düşünüyorsunuz? Burak zaten 100K falan attı. Onun için zaten her şey güzel artık. Cemil nasılsın sence?
Kötü.
Mükemmeldi.
Peki senin kanalında böyle bir video çekmemiz yok mu?
Ya, isterlerse var.
Peki şöyle bir 400 like geldikten sonra senin kanalda bunu çeksek?
Ya ben Efendim? Ya, bilmem sesimle dalga geçerler diye korkuyorum ya. Ben videoyu nasıl yöneteceğim?
Yahu.
Ya senle kim dalga geçecek lan? Gel lan buraya. Kaç yaşında? 16-17 yaşında adamsın. Senle kim dalga geçecek?
Aha.
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. Bu videonun özellikle Lucky Block videosunun devamının gelmesini ben istiyorum. Yani çekmek istiyorum. Eğlenceli çünkü. Siz de gelmesini istiyorsanız devamını tekrardan hatırlatayım. 400 like çok bir şey değil. 400 like falan atarsanız arkadaşlar daha farklı şekilde devamını getiririm. Yorumlarda yazın. Şunu ekle, bunu ekle yazın. Ekleyelim. Daha eğlenceli bir hal alsın. Sizin de fikirleriniz çok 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 önemli arkadaşlar. Hadi el sallayayım. Ben de şöyle bir el sallayayım. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.